Selamlar. Etkin Kütüphane'de Kültür Bakanlığı'nın bu güzel projesinde yine hep birlikteyiz. Bir efsane, bir türkü dedik. Bu haftada sizler için nereyi seçtik dersiniz? Evet, Amasya'dayız. Amasya bilirsiniz şehzadeler şehri. Olur da burada efsane olmaz mı? Hem ne efsaneler var. Hatta öyle ki Ferhat'la Şirin'in efsanesi bile aslında Amasya'da. Ama ben sizler için daha başka bir efsane buldum. Bulduğum efsane derviş torunlarının efsanesi. İğneci Baba ve Serçoban. Zamanın birisinde Amasya'da yaşayan iki derviş torunu varmış. Bir kulübede yaşarlarmış. Orada dünyaya gözlerini açmışlar. Zaman ilerlemiş, yaşları yetmiş, yetenekleri ve ilgi alanları da belli olmuş. Yeteneklerinde Serçoban gezmeyi çok sevdiği için gezmeyi ve dolayısıyla da o dönemlerde öyle gezmeli bir iş olmadığı için de çobanlığı tercih etmiş. Ama İğneci Baba elinden o kadar iyi iş çıkan bir adammış ki ayakkabı dikmeye başlamış. İnsanların ayak ölçüsünü alır, ona göre de deriyi işlermiş ince ince. İğne her deriye girip çıktığı zaman işte dermiş, bu benim sanatım ve zanaatım. İkisi de yollarını buna göre çizmişler. Öyle güzel, öyle güzel iki kardeşmiş ki ruhları. Ve en sonunda Birisi Serçoban çok daha erken derviş gibi ermiş. Neden dersiniz? Çünkü dağın başında, hayvanlarla bir arada, doğayla iç içe, suyun, göğün altında son derece kolaydır ermek. Keçiyi sağarmış bir mendilin içerisine, sonra da çıkın yapar bağlarmış, götürürmüş kardeşine. Aslında ermişliktenmiş bu. Süt mendilin içerisinde durur mu? Gerçekten de dururmuş. Gidermiş her ay kardeşinin yanına. Gittiği zaman da mendili asıverirmiş yukarıya. Yine bir gün keçilerin tam böyle yavruladığı bir dönemde sütünü sağmış mendilin içerisine, gitmiş iğneci baba olan abisini ziyarete. Abisi dükkanda çalışmaktaymış. Görünce çok sevinmiş, ayağa kalkmış, karşılamış. Bunlar hoşbeş ederlerken süt dolu mendili her zaman yaptığı gibi askıya asmış. Kapı açılmış. İçeriye güzeller güzeli bir kız girmiş. İğneci babaya demiş ki, İğneci baba, sana geldim. Bir ayakkabıya ihtiyacım var. Tamam demiş, buyur sen otur. Oturtmuş kızı. Kız çorabını çıkardığı zaman Serçoban kızın ayağında takılı kalmış. Ayak bileği, parmakları, bembeyaz teni, topuklarının al hali kendi içinde bir duygu uyandırmış. Kendisi içini biliyormuş ama tabii diğerleri bilmiyor. Fakat birden tam eğilmiş de Serçoban'ın duygularından habersiz olan İğneci Baba kızın ayak ölçüsünü alırken askıdaki mendilden yere şıp diye bir ses gelmiş. Süt kendisini bırakmış. Bir damla daha gelmiş. Serçoban anlamış ki kardeşinin fikri bozulmuştur, gönlü bulanmıştır. Kızı gönderdikten sonra, "Ey benim" demiş canım kardeşim, dağ başında ermek kolaydır. Sen gel de şu oturduğum yerde er. Bu söz zoruna gitmiş Serçoban'ın. Almış başını gitmiş tekrar dağlara. Abim demiş haklı. Ben bir hata ettim, gönlümü bulandırdım. Kim bilir abim neler yaşıyor. O bunları düşünürken minik bir oğlak gelmiş yanına.
Sağına soluna o kadar çok rahatsız etmiş ki kendisini. Sonra da almış başını uzaklara gitmiş. Oğlak gitmiş, Serçoban bakmış ki bayağı uzaklaştı. Gidip alayım şunu demiş, getirememiş. Oğlak tepelere tepelere çıkmaya başlamış, Serçoban da arkasından. O gidiyor, o gidiyor. En sonunda en uç bir tepeye vardığı zaman <clears throat> demiş ki Serçoban, ya seni tutarım, tutarsam da keserim ya da demiş buradan düşerim. Öyle deyince oğlak bir adım ona gelmiş. Serçoban yakalayıvermiş onu. Yakalamış ve güzel gözlerini görmüş. Bakmış ki öyle güzel, öyle derin bir bakış. Gür kirpikler, masum masum kendisine bakan sürmeli gözler. Kıyamamış. Sen pek de güzelsin demiş. O saatten sonra oğlak ondan hiç ayrılmamış. Nereye giderse oğlak da onunla beraber. Gel zaman, git zaman, Serçoban'ın ömrü yetmiş. Serçoban öldüğü zaman birdenbire oğlak da ölmüş. Ölür ölmez de yere cansız bedeni düşmüş ama oradan bir ağaç çıkmış. Diğer koyun sürüsü onu görür görmez hepsi birden ağaca dönüşmüşler. İşte Amasya'da öyle bir orman varmış ki orası Serçoban'ın ormanı diye geçermiş. Oradan hiç kimse tek bir ağaç kesmezmiş. Çünkü nasıl Serçoban kıyamadıysa o oğlağa, hepsinin yaşayan bir koyun olduğunu düşünürlermiş. Gel zaman git zaman bu efsane kulaklara fısıldanmış, günümüze kadar gelmiş. Biz de burada sizlere anlattık. Sen biliyor muydun Mert bunu?
Hikayeyi hiç bilmiyordum.
Bilmiyordun. Peki bizim için hazırladığın türküyü dinleyelim mi?
Elbette.
Bugün benim efkarım var, zarım var. Bugün benim efkarım var, zarım var. Değme felek, değme, değme telime benim. Değme zalim, değme, değme gülüme benim. Değme felek, değme, değme telime benim. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Ecel oku değdi dost dost gülüme benim. Değme zalim, değme, değme telime benim. Değme zalim, değme, değme telime benim. Lokman Hekim gelse dost dost sarmaz yaramı. Lokman Hekim gelse dost dost sarmaz yaramı. Canımdan can gitti dost dost gülüme benim. Değme zalim, değme, değme telime benim. Değme zalim, değme, değme telime benim. Lokman Hekim gelse dost dost sarmaz yaramı. Lokman Hekim gelse dost dost sarmaz yaramı. Canımdan can gitti dost dost gülüme benim. Değme zalim, değme, değme telime benim. Değme felek, değme, değme telime benim.
Türkülerimiz ne kadar güzel.
Çok güzeller. Ülkemizin karış karış topraklarında farklı hikayeler, farklı duygular. Kimi türküde sevinç, kimi türküde özlem, kimi türküde ayrılık. Türkülerimiz bu yüzden güzeller işte.
Evet, türkülerimiz ana sütü kadar da helaldir.
Hep var olsunlar.
Eline ağzına sağlık, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Değerli seyirciler, eğer sizler de bizleri dinlediyseniz emin olun bizler de memnun olduk. Bu hafta bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Dileriz bir sonraki programımızda bir efsane, bir türkü de tekrar bir araya gelebilmek ümidiyle hepinize yeni normallerde hoşça kalın diyelim efendim.